Selam gençler, UkaB ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaş Ligi dördüncü gün saldırısını gerçekleştireceğiz ve varsa üçlükleri izleyeceğiz. Ee, bugün Ordu'da değişiklik yapma vakti gelmişti ve ben de onu gerçekleştirdim. Uzun zamandır Lalo Blizz yapıyorduk. Bugün Süper Bowler dedikleri e, süper atıcı saldırısını gerçekleştireceğiz. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce neler neler yapacağız. Aman Allah'ım, bu ne böyle? Üçlük yıkılıyor. on üçmüş. Geç. on dörtlere bakacağız arkadaşlar. Ee, belediye binası on dörtlerde neler varsa onların saldırılarını izletebiliriz. Tam full bir on dört olmasa da izleyelim ve görelim e, neler olduğunu. Rakip on ikiye on bir Ferhat'ın saldırısı. Feryat beni andı herhalde. <laughs> Ee, evet, bakıyoruz. Ee, saldırıyı nasıl gerçekleştirmiş? Buz golem kral ve kraliçeyi salmış. Buz golem yolundan şaşmamış. Ben demiş arkadaşlarımın yanındayım, takipçinizim. Devam etmiş. Kraliçenin özelliği kullanıldı. Barbar kralın özelliği şimdi kullanıldı. Çoklu cehennem kulesini almak yolunda ilerliyor. Klan kalesini daha zeplini salmadı. Ordu biraz dağıldı. Ee, orduyu toparlaması gerekiyor. Toparlamazsa sıkıntı yaşanabilir. Ee, nereden gönderecek süper okçuları? O da merak konum benim de şu anda. E, merakla bekliyorum. E, şimdi göndermiş, çapraz ateşi alma niyetiyle başlamış. Koruyucunun özelliğini kullandı. Güzel bir şekilde ilerliyor. Şimdi bakalım, süper okçuların ince ayar çok önemli. Şu anda her an zeplin patlayabilecek seviyede derken süper okçular indi. Hal yolunu buldu. Gayet güzel bir şekilde saldırısı devam ediyor süper okçularla birlikte. Ee, evet. Aldı bazı askerleri, bir daha ana binaya aldı mı zaten o bölgeyi komple temizledi orayı. Hiçbir şey kalmadı. Kral ve kraliçe dışında. Gayet güzel. Bayağı özel. Evet, köyü gayet güzel bir şekilde bitirdi ve üç yıldızını aldı. Tebrikler Ferhat. Eline sağlık kardeşim. Ee, başarılar diliyorum. Darısı başımıza. Evet, akabinde on ikiyi izledik. O zaman on birde belediye binası on üçtür diye tahmin ederken öyle çıkmıyor. Devam ediyoruz. Ee, bakalım burada bir üçlük var mı? Evet, Nuri de Ejder Balon saldırısında üç almış. iki tane yıldırımı atıyor oraya. Bakalım neler yapıyor.
Orduyu aşağıdan salmış, elektroyla açılım gerçekleştiriyor. Alın daraltma yolunda gerçekleştiriyor. Şimdi bakın yukarıda Barbar Kral ve Okçu Kraliçeyi kullanmıştı. Alanı belirli bölgelerden daralttıktan sonra Ejder Balon ikilisini gönderdi. E, gayet güzel bir şekilde ilerlemiş. Zeppelin'i salmış. Evet, devam etmiş. Hiçbir sıkıntısı yok. Zehri de attı. Klan kalesini dondurdu. O zehirle zaten o klan kalesi ölecek. Şimdi orada bir tane tekli cehennem kulesi mevcut aşağıda. Ortada da mevcut. Bakalım nasıl başa çıkacak onlarla. Evet, çok bir sıkıntı yaşamadı. Bu kadar ejdere ve şampiyona bir tane tekli cehennem kulesi ne der hesabı oldu. Sıkıntı yok. Onlar dolanacak. Tekli cehennem kulesinin üzerine gelip en sonunda alacaklar. Ee, ve Nuri de üç yıldızı almış olacak. Tebrikler Nuri. Ee, rakip onuncu sıradaki oyuncu. Güzel, bereket versin. Sonrasında ilerleyeceğiz. Rakip dokuzuncuyu da Doruk kardeşim üçlemiş. Gayet güzel. Elektro balon saldırısıyla üçlemiş. Herhalde bir tek kartal topu fullenmemiş rakipte. O da enteresan. Kaya saçarları fullleyip onu bırakmış. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Problem yok görünüşte. Şampiyon da iyi yürüyor şu anda. Kartal topunu aldı. Hava savunmasını aldı. O çok önemli. Bir tane dondurması var. Kraliçe ve şampiyon kaldı. Onu da cehennem kulesine saklıyordur dediğim anda sakladı, attı ve üçlüyü patlattı. Tebrik ediyorum Doruk. Çok güzel bir saldırıydı. Çok mantıklı bir dondurma kullanışıydı. Başarıların devamını dilerim kardeşim. Ve herhalde bundan sonraki son üçlükte Furkan hibrit saldırısıyla muhtemelen, evet, hibrit saldırısıyla üçlüyü gerçekleştirmiş. Gayet güzel. Evet, bebek ejderle alan daraltıyor. Kraliçeyi saldı. Yeti ve peşine büyücüleri gönderdi. Duvar kırıcıyla açtı. Şifacıları kraliçeye saldı ve kraliçe yürümeye başladı. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Ordu öfkesini attı. İlerleme devam ediyor. Rakip şampiyona geldi. Onu da aldı. Gayet mükemmel. Bir hava savunması daha gitti. Top gitti. Depo gitti. Özellik kullanılmak üzere derken Dondurma sayesinde gitmedi. Gayet mükemmel çıkarttı orayı. İnanılmaz mükemmel çıkarttı. üç almamak için e, herhangi bir sebep göremiyorum dedi ve ekledi. Ana binaya da şey aldıktan sonra kartal topuna ordular yığıldı. Gayet güzel bir şekilde kraliçe ilerliyor. Mükemmel bir şekilde ilerliyor, özelliği kullanıldı şampiyon ve kraliçenin ama sonuç değişmiyor. Güzel bir üçlük. Eline sağlık Furkancığım. E, hibritte ustasın. Biz de senin hayranınız. Şimdi gelelim biz nereye saldıracağız. Bir altıyı bir sekizi boş bırakmışlar. sekiz benim karşım. altıya bakayım. Yani altı da kötü değilmiş. Herkes üç alıyor. Bizim de almamız lazım. Yani nasıl yapsak bilemedim, hangi köye saldırsak. Diğeri daha sanki atıcılık bir köylü. İç içe sanki. Evet, bu daha atıcılık ya. Tamam, buna saldıracağım. Ordu güzel. Tomruk mu kullanalım? Tomruğa gerek yok ya. Alev atıcı kullanırız. Haydi bismillah. Bakalım Klan Savaş Ligi dördüncü günde nasıl bir saldırı gerçekleştireceğiz. Şimdi kraliçe yürüyüşüyle başlayacağım arkadaşlar. Şuraya gönderiyorum bebek ejderi. Ordu işini ufaktan salıyorum arkadaşlar. Of. Koruyucunun özelliğini kullandım. Evet. Şifacıları kaybetmek kötü oldu burada.
Ya ordunun belli bir kısmını tutmuşuz içeride. Yani kartal topunun öldürülmemesi gerçekten büyük bir Çin işkencesi. Ee, iç içe bir köydü. Daha güzel olabilirdi. Orada birazcık ayrıldı. Yani bugünkü herhalde üçüncü süper atıcı saldırım. Ama ben olacağına inanıyorum. İnşallah olacak. Ee, koruyucuyla başlayıp kraliçeyi ortadan mı salsaydık? Bir soru işareti olabilir miydi? Olabilirdi. Ee, yani fena değildi. Daha iyisi e, olacağına inanılıyor. Sıkıntı yok. otuz altı on yedi öndeyiz arkadaşlar. Ee, bu arada üçüncü günü kazandık. Burada neler olmuş bakalım. Nimins klanı e, yenmiş. otuz üç otuz Myanmar'ı, sıkıntı yok. E, Nimins klanını ezebilecek bir kişi de şu an için gözükmüyor. E, maalesef biz üçüncü sıradayız. Yendiğimiz takım bile bizim üstümüzde internasyonel, ama biz onları geçeriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Like atmayı unutmazsınız. Ben sizden like istedikçe bakıyorum like'lar azalıyor. Görüntülenmeler azalıyor. Ne yapmalıyım? Bunu lütfen yorumlara yazın. Ee, beğenmediğiniz şeyleri söyleyebilirsiniz ki söyleyin, ben önlemimi alayım. Yoksa hiçbir gelişim gösteremem. Destekleriniz bu konuda çok önemli arkadaşlar. Ee, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Akşam canlı yayın olmayacak. Hafta sonu canlı yayın yapmıyorum arkadaşlar. Pazartesi günü için e, ankete uğramayı unutmayın. Destekleriniz her zaman önemlidir. Bu hafta en çok oy alan belediye turnuvasında ve ikinci sıradaki turnuvayı gerçekleştireceğim. Birinci olanda da yirmi beş T L Google Play kod hediyesi olacak. Şimdiden bilgilerinizi sunarım arkadaşlar. Ve hafta içi bir gün bir video yayınlayacağım. Muhtemelen liglerden sonra olur. yüz T L Google Play kod çekilişi için şimdiden hepinize bol şanslar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoya da canlı yayında görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.